Kampüssertifika.com'la siz de hızlı okuma eğitimine katılın, okuma hızınızı artırın. Bu eğitim, zengin içeriği, özgün uygulamalarıyla bilgiyi öğrenme ve bilgiyi kullanma sürecinizi hızlandıracak. İlkokul 4. sınıftan itibaren sınavda kendine hız katmak isteyen, öğrenim hayatında hızlı okuyup okuduğunu anlamak isteyen öğrenciler, kişisel gelişimine önem veren, alanında uzmanlaşmak ve hatta hızlı okuma eğitmeni olmak isteyen herkes bu eğitime katılabilir. Peki eğitim içeriğinde neler var? Göz ve nefes egzersizleri, dikkat testleri, görsel hafıza geliştirme teknikleri, hızlı okuma uygulamaları. Eğitimin sonunda katılacağınız online sınavda başarılı olmanız durumunda e-devletten sorgulanabilir, Türk Hava Kurumu Üniversitesi onaylı hızlı okuma sertifikasına sahip olacaksınız. Kampüssertifika.com'a hemen kayıt olun, fırsat ve kampanyalardan yararlanın, sertifikanızı hemen alın.